Merhabalar sevgili Akrep Burcu. Umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Akrep olan arkadaşım. Hoş geldiniz kanalıma, videoma. 1 Temmuz 2024 haftası için şu an size özel yorumlayacağım. Sizin adınıza niyetlenip kapattım bu fincanı. Ve siz güzel dostlarım için de çevireceğim. Neyse haliniz, çıksın falınız diyerek evet çeviriyorum. Bakın efendim, sizler de görün falınızı. Hala kanalıma abone değil misiniz? Sizler sayesinde büyüyeceğim sevgili akrep burçları. Beğeninizi, yorumunuzu esirgemeyin lütfen kanalımdan ve benden. Dilerseniz katıl butonundan da kanalıma destek olabilirsiniz. Evet sevgili Akrep Burcu. Sizler de gördünüz falınızı. Kıskanılıyorsun. Özellikle fikirlerin bu hafta çevren tarafından çok kıskanılacak sevgili Akrep Burcu. Lütfen fikirlerini paylaştın, mutluluğunu paylaştığın kişilere dikkat et. Çünkü çok fazla nazara geliyorsun. Yani olacak bir işiniz varmış resmi bir yerle. Yani birileriyle bahsetmişsiniz, anlatmışsınız ve sonrasında bu aksaklıklara neden olmuş ve süreç uzamış. Yani şu an olması gerekirken zaman aşımına uğruyor. Yani birkaç ay daha süre olmuş. Yani siz şu an bu videoyu izliyorsanız lütfen bu mutluluğunuzu paylaşmayın. Bundan sonra sadece kendinize saklayın. Süreci hızlandırmak adına aslında. Yakınlarından uzaklaşıyorsun sevgili Akrep Burcu. Seni düşündüren bu yakınındaki insanlar, olumsuzluklar, negatif insanlardan uzaklaşıyorsun. Başka bir yere taşınıyorsun, gidiyorsun, kafanı dinliyorsun orada. Orada yeni bir başlangıç yapıyorsun. Ve bu başlangıç aslında seni başka insanlarla, hatta çevrenizde değişecek, tanıştıracak yeni insanlar da hayatınıza girecek. Her yeni insan da aslında sizde güzel sonuçlar doğuracak. Bu düşmanı olduğu sezdiğiniz kişi kim? Ve aslında bu kişiyi biraz böyle tanıyorsunuz, biliyorsunuz gibi size düşmanlık yapan kişi ama çok konduramıyorsunuz ve sezemiyorsunuz. Sezgilerinizi bu hafta lütfen kullanın. Sezgilerinize güvenin. Size düşmanlığın nereden geleceğini sezeceksiniz bu hafta. Özellikle ruhsal anlamda karamsarlığa dikkat edin sevgili Akrep Burcu. Motivasyonunuzu asla düşürmeyin.
Bir sözleşme imzalanacak, bir kontrat yapılacak. Neyle ilgili ise belki iş sözleşmesi, belki de bir nikah olabilir. Hayatınızda kişiyle artık evlilik yoluna girmişsiniz sevgili Akrep Burcu. Artık evleniyorsunuz ya da evlenmek istiyorsanız harekete geçmeniz gerekiyor bir an önce. Çünkü eğer kısa bir süre içerisinde evliliği gerçekleştirirseniz kalıcı olacak sizin evliliğiniz. Yani aşk hayatınızdaki problem neyse, bakın evliliğe giden bir ilişkiniz var. İlişkiniz var mı sevgili Akrep Burcu? Yani hayatınızdaki kişiyle ciddi düşünüyorsunuz, o da sizinle ciddi düşünüyor ama arada böyle küslükler oluyor, yanlış anlaşılmalar oluyor. Bir ayrılıp tekrar barışma durumları gerçekleşebiliyor. Ama bu hafta eğer böyle bir durum varsa çözüm bulacaksınız ve ardından da inşallah bakın ilişkiyi taçlandıracaksınız. Evlilik yoluna el ele giriyorsunuz. Gelin ve damat var falınızda sevgili Akrep. Hayal gücün sayesinde zirvede oturuyorsun. Böyle tasarladığın, hayal gücünü kullandığın, yazdığın, çizdiğin, resmettiğin, belki dile getirdiğin, konuştuğun, söylediğin neyse ulaştırmak istediğin kişilere ulaşıyor. Zirvede oturuyorsun. Ve sürekli üretiyorsun bu hafta. Ürettiklerinden de huzur duyacaksın. Yaptıklarının karşılığını da göreceksin. Ailedeki bir kişi de kardeşiniz mi bu? Onun işiyle ilgili de güzel bir haber gelecek inşallah. Beklediği gibi olacak. Belki bir sınava mı girdi? Ya da kariyer sınavına mı girdi? İş başvurusu. Yani güzel bir haber var. Yani aşk hayatınızda şu an problem yaşıyorsanız ve problemin ne olduğunu bilmiyorsanız, yani bu aşk hayatınızla ilgili geçmişte yaşanılan benzer bir olay yaşanmış gibi. Ve bunun cevabını siz biliyorsunuz. Biraz böyle taşın altına koymanız gereken bir hafta elinizi ve bu ilişkiyi ne kadar istediğinizi sorgulayın ve bu erkek için ya da hanımefendi için elinizden gelen en iyisini yapın. Aşkınıza sahip çıkın sevgili Akrep Burcu. Çünkü her şey bir anda değişebilir. Üçüncü bir kişi hayata, ya sizin hayatına ya da onun hayatına girebilir. O yüzden elinizi çabuk tutun lütfen.
Yani o kişinin iş problemi var, para problemi var, özel hayatıyla, ailesiyle ilgili neyse problemi, o problemini yanında olursanız, onu desteklerseniz o zaten sizin yanınızda olduğunu hissedecek ve sizin desteğinizle de bu ilişki devam edecek. Zaten kariyerin ailen arasında böyle kalmış gibisin. İki arada bir deredesin. Yani işinizden dolayı evinizi mi bırakamıyorsunuz ya da taşınmak istiyorsunuz, taşınamıyorsunuz. Yani ailenizin istemediği bir iş hayatınız, kariyer hayatınız var. Yani bununla ilgili artık kendi kararınızı vereceksiniz ve kariyer hayatınızı, iş hayatınızı tercih edeceksiniz. Çok köklü bir değişiklik olacak yaşamınızda. İşinizle ilgili başka bir yere, başka bir tayin ya da belki bir atama da olabilir. Başka bir diyarda yaşamaya karar vereceksiniz. Özellikle aşk hayatınızda birçok şeyi fark etmişsiniz zaten. Neyi istediğinizi, neyi istemediğinin farkındasınız. Karşıdan beklentileriniz ne, onu da artık biliyorsunuz. İlişkiden neyi bekliyorsunuz, onun da farkındasınız. Sizin aşk hayatınız birçok kişiyi meraklandırıyor sevgili Akrep Burcu. Özelinizi öğrenmeye çalışanlar var. Çevrenizde bu kişilere karşı dikkat edin. Çok fazla dedikodu var. Özel hayatınızı kimseyle paylaşmayın lütfen. Eğer şu an ne yapacağım ya da ne yapmalıyım para kazanmak için böyle bir düşünce içerisindeyseniz de arkadaşlarınız sayesinde bir görüşme sağlayacaksınız ve bu görüşme sonrası ne yapacağınıza karar vereceksiniz. Bir yol çizeceksiniz. Yani sosyal çevreniz sayesinde önemli görüşmeler ve haberler geliyor size. Arkadaşlarınız sayesinde çok iyi bir noktadasınız. İyi insanlarla çevrili olacağınız bir arkadaş grubunun içerisindesiniz ve bir arkadaşınızla çok büyük desteğini alacaksınız. Özellikle kariyer anlamında sizi olumlu etkileyen kişiler var çevrenizde. Sizi öneren kişiler var. Kimde ne kadar kaldığını artık biliyorsun. Ve artık gidene güle güle diyeceksin. Hayatında yer vermeyeceksin. Ruhsal anlamda kendine iyi davranman gereken bir haftadasın. Ve ruhsal anlamda kendine çok iyi davranırsan da sonucunu göreceksin. Evet sevgili Akrep Burcu, beğendiniz mi yorumumu? Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Evet, kartınız da gelsin sizin için. Akrep Burcu'nun kartı. Evet, kader diyor aslında. Her şey kadersel bu hafta yaşayacağınız zamanlar, kadersel süreçler, birliktelikler. Özellikle birlikteliklerde kadersel birliktelikler ve karşılaşmalara dikkat edin bu hafta. Geçmişte gelen kişilerle kadersel bir şekilde bir aşk başlayabilir.
Bir birliktelik başlayabilir ve kalıcı olabilir. Yani artık hayata bırakmak, zamana bırakmak, akışa bırakmak gerekiyor bu hafta yaşanılacakları. Yani her şey aslında sizin için güzel bir şekilde gerçekleşecek. Sadece rahat olun, akışta kalın lütfen. Bir müdahalede bulunmanıza gerek yok. Sistem kendi kontrolü dışında işliyor bu hafta. Kadersel zamanlardan geçiyorsunuz sevgili Akrep Burcu. Özellikle bırakmak istediklerinizi bırakacaksınız bu hafta. Ya da size yanlış yapan kişiler varsa yaşamınızda o yanlış yapan kişilerin hayatlarıyla ilgili duyumlar alacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.